Konuşan Tom ve arkadaşları renkli oyun hamuru ve birbirinden ilginç sürpriz yumurtalar açıyoruz. Şimdi bir çocuk şarkısı, bir tekerleme söyleyelim. Portakalı soydum. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Niloya cık, cık cık cık. Pepecik, cik cik cik. Sen bu oyundan çık.
Portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Dolapta pekmez yala yala bitmez. Pepecik, cik cik, Niloya cik, cik cik. Bu oyundan çık.
İşte oyuncağımız. Bakın, çok güzel, şık bir yatak. İşte Guru'nun kızlarından biri. Konuşan Tom ve arkadaşları renkli oyun hamuru ve birbirinden ilginç sürpriz yumurtalar açıyoruz. Hadi Niloya'cığım bir tane sürpriz yumurta seç kendine. Aa, bakayım şöyle bir. Şey, ben Ozmo'yu istiyorum. Pepee, sen hangi yumurtayı istersin? Şöyle bir bakayım. Kinder Sürpriz, Toto, Ülker Smart. Ülker Smart istiyorum. Meteciğim, sen hangi sürpriz yumurtayı istersin? Bakayım şöyle bir. Hmm, ben Kinder Sürpriz istiyorum. Evet, Ozmo sürpriz yumurtayı Niloya için açıyoruz. Bakalım ne çıkacak bize. Uzay robotları. Hem de kaleme takılabiliyor. Hadi birleştirelim. İşte oyuncağımız. Çok değişik görünüyor, öyle değil mi? İstersek kalemi de takabiliyoruz. Al bakalım Niloyacığım. Pepee, sen hangi yumurtayı istersin? Şöyle bir bakayım. Kinder Sürpriz, Toto, Ülker Smart. Ülker Smart istiyorum. Alalım o zaman. Bunu da Pepee için açalım. Kırmızı.
Bu nedir acaba? Çok merak ettim. Mobilya serisinden yatak çıktı. Hadi birleştirelim. Bakın, çok güzel, şık bir yatak. Çok sevdim bunu. Meteciğim, sen hangi sürpriz yumurtayı istersin? Bakayım şöyle bir. Hmm, ben Kinder sürpriz istiyorum. Tamam Mete, senin için Kinder sürpriz açalım. Kinder sürpriz yumurtamızın içinden ne çıkacak? Bakalım. Wow! Çılgın Hırsız üç filminden bir karakter. Hem de çok ünlü. Bakalım. Şahane. Bakın bu kız çıktı bize. Ve haritada minyonları bulacağız. Hadi birleştirelim. İşte Gru'nun kızlarından biri. Hadi bakalım şimdi oyunumuzu oynayalım. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Ve bakın bir minyon bulduk. Böyle gidiyoruz. Bunu bulduk. Gayet eğlenceli. Bir minyon daha. Burada daha da büyük bir minyon var. Çok iyiymiş bu. Bu sayfaya ise kendimiz bir şeyler yazarak bununla okuyabiliriz. Ne kadar da eğlenceli bir oyuncakmış. Tospik için ise Toto sürpriz yumurta açalım. Ve bakalım. Aa, ne kadar değişik, ip bile var içinde. Nedir acaba? Hmm, hayvancıklar var. Bize de bir köpek çıktı. İşte böyle sevimli bir köpekçik çıktı. İple oynatabiliyoruz onu. Harika. Şimdi konuşan Tom ve arkadaşları renkli oyun hamurlarını açmaya geldi.
Yeşil oyun hamuru. Kırmızı oyun hamuru. Mavi konuşan Tom oyun hamuru. Sarı konuşan Tom oyun hamuru. Şimdi oyun hamuru oynayalım.
Şimdi oyun hamuru oynayalım.
Harika oyun hamurları.
Harika oyun hamurları.
Oyun hamurlarımızın üzerinde bir uçak var. Helikopter var. Kelebek var. Ve sarıda da kelebek var. Sarı oyun hamurunu açalım. Oyun hamurumuzla ne yapalım sizce? Kelebeği yapalım. Kelebek çok güzel oldu. Mavi oyun hamuru. Mavi kelebek. Kırmızı oyun hamuru. Ve helikopter. Şimdi yeşil oyun hamurunu kullanalım. Ve bir uçak yapalım. Nasıl? Güzel oldu mu? Rengarenk oyun hamurları. Çok güzel oldu bence. Şimdi bir çocuk şarkısı, bir tekerleme söyleyelim. Portakalı soydum. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Niloya cık, cık cık cık. Pepecik, cik cik cik. Sen bu oyundan çık.
Portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Şimdi birlikte tekrar edelim. Portakalı soydum, başucuma koydum, ben bir yalan uydurdum. Duma duma dum, kırmızı mum. Dolapta pekmez yala yala bitmez. Pepee Cik cik. Niloya cik cik cik. Bu oyundan çık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun. Videomuzu paylaşmayı unutmayın.